Asgari ücretin açıklanmasına sayılı günler kaldı. Asgari ücret, emekli ve memur maaşlarına yapılacak olan zamla birlikte birçok ödeneğe de zam gelecek. Gelecek olan zamlar doğrudan evlenme ödeneğini, dul ve yetim aylıklarını etkileyecek. En düşük emekli aylığının 10 bin liraya çıkması durumunda %75 oranında dul ve yetim aylığı alanların aylığı 7500 liraya, %50 hissesi olanın 5000 liraya, %25 hissesi olanın da 2500 liraya ödenekleri artacak. Bu oranlara göre 7500 lira olan yetim aylığını alan vatandaşlar 187 bin liranın üzerinde evlenme yardımı alabilecek.
EVLİLİK
YARDIMI NEDİR? Çeyiz parası olarak da bilinen evlenme aylığı, annesi ya da babası ölmüş olan kız çocuklarına verilen yardımdır.
Verilen bu
Yardımda yaş sınırı ve sigorta kolu ayrımı yapılmamaktadır.
EVLİLİK
DESTEĞİ NEYE GÖRE HESAPLANIYOR? Hak sahibinin en son almış olduğu yetim aylığı üzerinden hesaplanarak ödeme yapılmaktadır.
Evlilik aylığı
Nereden, nasıl alınıyor? Sosyal Güvenlik Kurumu'na e-Devlet'ten başvurarak alabiliyor. Bugüne kadar evlenme yardımı almayanlar 5 yıllık süre için geriye dönük ödeme için başvuruda bulunabiliyor.
SSK,
Bağkur sigorta kolu üzerinden yetim aylığı alanlar aylığının 24 katı, emekli sandığından aylık alanlar da 12 katı üzerinden evlenme ödeneği alabiliyor. Dul ve yetim aylıkları artacak. Kaç defa YARARLANILABİLİYOR? Sadece bir defaya mahsus verilen evlilik ödeneği ikinci evlilikte verilmiyor. Boşanma durumunda ne oluyor? Anne ya da babadan yeniden gelir, aylık almak için 2 yıllık sürenin dolması gerekiyor.
Eş
Vefatı durumunda ne oluyor? Eşin vefatı durumunda aylık bağlanması için çeyiz parasının bitiş süresi beklenmiyor.
Evlenme ödeneğinin 5 yıl
içinde talep edilmemesi halinde hak düşüyor.
Evlenme
yardımları gelir vergisinden istisna olup vergiye tabi tutulmuyor.
Evlenme ve
ikramiyeden yararlanma durumunda diğer hak sahiplerinin aylık ya da gelirleri yeniden hesaplanıyor.
Örneğin iki
kız kardeş anne ya da babasından yetim aylığı alıyorsa birinin ikramiye alması durumunda öbürünün aylığı artıyor. Çalışan kadınlar YARARLANAMAYACAK. Sigortalı çalışan kadınlar, ölüm aylığı veya geliri alamadığı için çeyiz parası uygulamasından yararlanamıyor. Erkeklerin ise böyle bir hakkı bulunmuyor.